Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Bootstrap'in projemize dahil edilmesi ve küçük bir de örnekle beraber Bootstrap serimizin ilk videosuna hayırlısıyla başlıyoruz. Güzel bir seri olması umut ediyorum. Çok güzel bir eklenti, çok güzel bir framework kendisi kütüphane olarak hoşuma giden bir mevzu. Sizlere de bütün incelikleriyle göstermeye karar kıldım. Bakalım hayırlısı olsun. Şimdi öncelikle Bootstrap nedir arkadaşlar? Bizlere çoklu bir kütüphane örneği sunan frontend yazılımcıların çok işine yarayan bir mevzu arkadaşlar. Bu işte komponentler kısmında istemediğiniz kadar bir web sitesinde olması gereken komponentler yani bileşenler mevcut. Bunları kullanarak bir web sitesi geliştirebilirsiniz ama işte bilmeniz gereken bazı önemli püf noktalar var. Ben de sizlere bunları göstereceğim bildiğim için. Şimdi Introduction bölümünde Quick Start'la başlayacağız. CSS'imizi vereceğiz arkadaşlar. Öncelikle bu web site getbootstrap.com'a geldikten sonra da direkt şöyle yapalım biz. Getbootstrap.com'a gelelim. Bakın burada girdikten sonra iki tane buton veriyor. Get Started ve Download adında. Biz burada Download'ı değil Get Started'ı kullanacağız. Burada bize 5.0 sürümüyle yer veriyor. Biz buradan diğer sürümlere geçebiliriz ama 5.0 tercihimizdir tabii ki. Burada copy paste yapacağız. Şurada copy'ye tıkladıktan sonra burada boş sayfamızda HTML görüntümüzü vereceğiz. Deneme video. Hatta Bootstrap serisi yapalım ya bunu direkt. Bunu kullanırız bayağı. Bootstrap serisi 1. Şimdi body'min tag'i burada duruyor. Body tag'imin hemen üstüne gelip ben style sheet yani style CSS'imi CDN servisle beraber veriyorum. Bu tek başına işe yaramayacak. Bizim aynı zamanda JavaScript'imizi de dahil etmemiz lazım. Tek bir dosyada hepsi var ya da ikisi farklı dosyalarda ben bunu öneriyorum. Çünkü bazen istemediğimiz bir sürü şey oluyor. O yüzden hemen müdahale etmemiz gerekiyor. Yani ikili olan daha mantıklı arkadaşlar, onu unutmayın. Şimdi bizim sıfırdan şu anda kuruldu. Yapmamız gereken işlem bir tane komponentimizi yapıştırırsak eğer görürüz. Bakın şöyle bir komponent varmış. Accordion item diyor. Accordion menü örnek olarak. Şuradaki copy dedikten sonra Sublime Text üzerinde gelip body'mden şöyle body'mden ve script'ten ayırıyorum. Şöyle bakın geldim, kaydettim. Index.html'e baktığım zaman accordion item geldi. Bakalım animasyonlar çalışıyor mu? Çalışıyor. Neden çalışıyor biliyor musunuz? Buradaki JavaScript CDN'in sayesinde eğer onları silersem ve kaydedersem bakın tıklıyorum ama açılmıyor arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ben forumlarda görüyorum. Adam Bootstrap kullanarak böyle bir menü yapmaya çalışmış. Yani menü açılıp kapanmıyor. Kardeşim açılmaz çünkü animasyonu vereceğin CDN'i çekmemişsin ki CSS çekmeyle iş bitmiyor. Şu görmüş olduğunuz mevzu. Şimdi bu görmüş olduğunuz gibi mobil duyarlı aynı zamanda. Yani bütün servisi bu şeyin mobil uyumlu. Hepsi çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Yani dilediğiniz gibi gerçekten geliştirebilirsiniz. İlk serimizde hayırlı olsun. Bootstrap bu şekilde projelerimize dahil ediliyor. Daha sonrasında da komponentler alıp hazır bir şekilde geliştirmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler.